Herkese merhaba dostlar. Bugün Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın kur önemli değil ben hiç bakmıyorum sözünü yorumlayacağız.
Sözünü mü yorumlayacağız?
Mustafa, sence gerçekten ülkede kur önemli değil mi? Bakmamamız mı lazım?
Değil canım, dolar ne önemi var?
<laughs>
Mühim olan insanlık.
İnsan.
Aslında bence öyle tamamlamalı. Yani doların ne önemi var? Mühim olan insanlık deseydi biraz daha manalı olacaktı bence. Onu konuşmadan hemen önce bir duyuru yapayım. Kanalımızın sponsoru Kripto Market Bitlo.com özel bir kampanya başlattı bizim için. Videonun açıklama kısmında ve aşağıda yorumlarda en üstte sabitleyeceğim bir link var, referans linki. O linki tıklayarak üye olup TCKN doğrulamasını yaptıran ilk 200 kullanıcıya 5 RİPPLE hediye ediyor sponsorumuz, sağ olsun. Eğer tecrübe etmek isterseniz herhangi bir bedel ödemeden tecrübe edebilme şansına sahip olacaksınız. 5 RİPPLE hesabınıza otomatik yüklenecek. İsterseniz alıp satıp nasıl işlediğini görürsünüz ya da devam etmek isterseniz devam edersiniz. Bunu duyurayım. Yalnız aşağıdaki linkten tıklayarak gitmeniz gerekiyor. 1 Ekim ile 10 Ekim arasında geçerli kampanya ve ilk 200 TCKN'sini doğrulamış kullanıcı için geçerli. Şimdiden teşekkür ediyoruz kendilerine de. Konumuza dönelim. Dolar önemli değil mi? Valla dolar Maliye Bakanı için önemli değilse de benim için önemli. Muhtemelen senin için de önemli.
Yani.
Ve bunu izleyen herkes için önemli.
Para kullanan herkes için önemli.
Evet, dünyanın neresinde olursa olsun finansal sistemin içerisindeki herkes için kendi para birimi, yerel para birimi ve yerel para biriminin satın alma gücü olan pariteler önemli.
Dolar önemli.
Çarpıcı şekilde anlatayım, daha kolay anlaşılacak şekilde anlatayım. Bir son günlerde dönen bir şey var. Pirinç ile ilgili bir post var. Menşei Yunanistan olan bir pirinç markası, yerli diye lanse edilmiş, bir de paketin üstünde yerli yazıyor. Yerli gıda.
Yunanistan'daki pirinç tarlalarından.
Aynen öyle.
<laughs>
Paketin arkasını çevirdiğin zaman, burada şu anda ekranda görüyorsunuz. Arkasını çevirdiğin zaman menşe ülke Yunanistan diyor. Ya biz zaten ithalata alışmışız da. Yani pirincin, pilav yapmak için akşam evde pilav yapmak için kullanacağımız pirincin Yunanistan'dan gelmesi garip değil mi? Özellikle şu anda neredeyse gırtlak gırtlağa olduğumuz, yani neredeyse düşman durumundayız şu anda.
Başka ülke mi yok? Yani illa alacaksak bu işi. Yani.
Ve tamam, o yönünü geçtim. Sonuçta ithal, Yunanistan değil, Kanada'da olabilirdi ya da başka bir yerde olabilirdi.
Ticari kısmına bakalım.
Ticari kısmına bakalım. Akşam evde pilav yapmak için kullanacağın pirinci bile şu anda euro ile alıyorsun. O zaman bakman gerekiyor mu? Bence bakman gerekiyor.
Kesinlikle bakmak zorundasın ki kaç paraya yemek yediğini bilesin.
Aynen öyle. Ya bak, her şeyi geçtim. Finansal piyasalarını dolarla al sat yapıp para kazanmayı kaybetmeyi geçtim. Pirinç ya bu. Evde pilav yapacağız akşam. Bunu anlatamıyoruz insanlara. Biz maalesef ithalatçı bir ülkeyiz. Borçla ve ithalatla dönen bir ekonomimiz var. Borç bulabildiğimiz ve ürün ithal edebildiğimiz sürece refah hissimiz katlanarak devam ediyor.
Devam.
Fakat 2002'den başlayıp 2013'e kadar gelen yazın yediğimiz hurmalar kısmı 2013'ten sonra bizi tırmalamaya başladı.
Evet.
Şu anda da o tırmalama dönemini yaşıyoruz. Çünkü paramız aşırı değersiz. Yani satın alma gücü çok düşük. İthalatta zorlanıyoruz ve borç bulamaz durumdayız. Bize dışarıdan para gelmiyor.
Evet. İhraç yollarımız da kapanıyor yavaş yavaş.
Evet. Böyle olduğu için de maalesef şu anda halk dolara her gün her saniye bakmak zorunda. Bakan orada başka bir şeye atfediyor durumu. Diyor ki benim sanayim var, üretimim var. Çok mantıklı. Yani genel olarak söylenebilecek mantıklı bir durum. Fakat Türkiye özelinde mantıklı değil. Çünkü bakanın bahsettiği gibi bizim yeterli düzeyde üretimimiz, yerli üretimimiz ve sanayimiz yok. Bizim sanayimiz de yarı mamul ya da ham madde ithal edip onu burada işleyip kullanma, satma yönünde çalışıyor.
Evet.
Yani biz kendi kaynaklarımızla yoktan bir şey üretmiyoruz.
O kaynakları ilk önce gönderiyoruz. Sonra onlar ara malzeme olup bize geri geliyor.
Ha bravo, maden mesela maden.
<laughs> Evet.
Madeni buradan ham işlenmemiş çıkartıyorsun, yolluyorsun ucuza.
Kıymetini bilmeden <laughs> bedavaya
Senin buradan 3'e yolladığını işleyip sana 30'a geri yolluyor.
13 Evet.
Sen de onu burada monte ediyorsun, birleştiriyorsun.
Üretim. Adı üretim.
Yani ürün ürettim diyorsun. Oradan 2 lira, 3 lira, 5 lira kazanıyorsun. Adam senin üzerinden 100 kazanıyorsa sen o işte üretiminle ya da ihracatınla 3-5 kazanıyorsun.
3 defa falan kazanıyor. Aynen öyle.
Yani burada da gururla sunabileceğim bir tablo yok.
Yok.
O nedenle yine bakanın atfettiği rekabetçi kur söylemi bizim işimize yaramıyor. Bak bu da gerçekten bir ekonomi terimi, rekabetçi kur.
Evet.
O bambaşka avantajlar yaratıyor.
Açıklayalım mı ufak ne olduğuyla ilgili?
Rekabetçi kurla ilgili başka bir video çekmek istiyorum detaylı olarak. Orada rekabetçi kur ve refah seviyesi ilişkisini anlatacağım. Şimdi kısaca bahsedeyim. Yüksek döviz kuru, yani değersiz TL üzerinden Dışarıya bir mesaj veriyorsun. Diyorsun ki benim ürünlerim değersiz TL'm nedeniyle ucuz. Gelin benden alın.
Benden al.
Çalışır mı? Çalışır.
Döviz sokacaksın ülkeye.
Güzel. Aynen öyle. Fakat senin ürünün var mı satacak?
O da yok. Onu da zaten dışarıdan <laughs> yani
Aldı. Az önce anlattık. İşte sen bir katma değer yaratamadığın müddetçe rekabetçi kur senin lehine çalışmıyor.
evet. Ya da olması gerektiğinden çok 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 az. Yani attığın taş ürküttüğün kuşa değmeyebilir yani.
Tabii tabii. Ürküttüğün kuşa değmiyor. Sen burada rekabetçi kur, üretim ve sanayi için rekabetçi kura girdim diyorsun. Kuru serbest bıraktım, istediği gibi dalgalansın, oraya hiç bakmıyorum bile diyorsun. Fakat ben işte pirinci burada euro ile dolarla alıyorum. Geçtiğim köprü senin yaptığın anlaşma nedeniyle dolar üzerinden ve onun ödemesini dolarla yapmak zorundayım ben.
Dolarla.
En temel gerçekliği, en çarpıcı gerçekliği söyleyeyim sana. Değersiz kur şuna yol açar. Satın alma gücünü düşürür.
Evet.
Hane halkı da direkt bundan etkilenir.
Refah seviyesi otomatikman düşer.
Evet, 2002 ile 2013 yılları arasında refah hissi veren şey şuydu. Kadınlar İtalyan ünlü marka çantaları alabiliyorlardı. Euro ile satılanları. İtalyan ayakkabılarını alabiliyorlardı. Gençler rahat rahat PlayStation alabiliyordu. Erkekler araba alabiliyordu. Evlerimiz o televizyon markalarıyla doldu taştı. Cep telefonlarıyla ortalık yığıldı.
Cep telefonu.
iPhone'unu, Android'ini istediğini alabiliyordu.
Üçer beşer adet hatta fazla fazla.
Tabii o zaman dolar 2 liraydı. Şimdi dolar kaç lira?
7 8'e dayandı yani.
Neredeyse 8. Yani şimdi bir telefon alabilmek için o zaman ödediğinin 4 katını ödemek zorundasın.
Tabii.
Peki gelirin o oranda arttı mı? Geliriniz o oranda arttı mı arkadaşlar? Soru şu. 2012-2020 arası son 8 senede 4 katı arttı mı gelirleriniz? Yani mesela o zaman 2000 lira maaş alıyorduysanız şu anda 8000 lira maaş alıyor musunuz? Aslında en temel, en çarpıcı gerçeklik bu.
Bu evet.
Doların ya da dövizin yüksek olmasının halkı rahatsız eden, alım gücü bazında rahatsız eden bir tehlikesi de enflasyona geçişkenliği.
Enflasyon da negatif etkiler cebine.
Aynen öyle. Yani sadece bahsettiğim telefon, televizyon gibi ithal ürünler dışında senin enflasyonuna da bir geçişkenliği var.
Temel
İşte dolar yüzde bilmem kaç yükselirse senin enflasyonun da otomatik olarak yüzde bilmem kaç yükseliyor. Çünkü bunun içinde benzin var. Akaryakıt var yani.
temel ihtiyaçlar var.
Akaryakıt ve enerji var.
Evet.
Akaryakıt ve enerji zamlanırsa hiç ithalatla bağlantısı olmayan ürünler bile ekmek gibi otomatik olarak zamlanır.
Evet. Enflasyon olarak. Evet.
Doğal olarak Ayşe teyzenin ya da Necmiye ablanın doların kaç para olduğuna bakması gerekiyor. Yarın başına ne geleceğini görmesi için.
Kesin.
Bu arada enerjiden bahsetmişken bir müjde daha vereyim size. Enerjiye, yani elektriğe %5.7 sanırım zam gelmiş.
Zam geldi.
Hayırlı uğurlu olsun. Onun daha önce arka arkaya zamlarının geleceğini de son bir senedir birkaç kere söylüyorum. Çünkü enerji piyasası kurumlarının durumları çok zor ve onlar da dolarla iş yapıyorlar. Doların artışı onları daha da içeriye soktu ve şimdi onlar da oradan gelen girdileri bir yere sokmak zorunda.
Onlar da etkiliyor. Kötü etkiliyor. <laughs> Evet, bir yerden çıkar.
Bilin bakalım nereye sokacaklar. Biraz amiyane tabirler kullandığım için özür dilerim ama çarpıcı olsun diye söylüyorum. Gelelim son noktaya. Bakan diyor ki kuru kontrol edebiliyoruz. Şimdi bakıyorum ben,
Hala aynı.
yani bu kontrol ediliyor halimi,
Bizim için iyi olan bu mu acaba? 7.74 iyi mi? Orada mı kontrol ediyoruz?
yani kontrol edip yukarı mı taşıyoruz acaba?
<laughs> Kontrollü bir şekilde mi taşınıyor acaba?
Gerçekten soru bu. Yani kontrol edebiliyorsak şayet niye burada?
Yani.
Ha, kontrolü yeni ele geçirdim gibi bir ifade kullanıyorsa,
Ha, bekleyelim deriz.
yani böyle bir imkan vardı daha evvel niye kullanmadık? Ya da işte bunu nasıl kontrol ediyoruz? Ben çünkü açık söyleyeyim, böyle bir kontrol mekanizması bilmiyorum arkadaşlar. Çok ekonomist diye tabir edebileceğim kendimi hani ya da sihirbaz olarak da tabir edemeyeceğim için böyle bir reçete ya da formül bilmiyorum. İçinizden bilen varsa lütfen yazsın yorumlara doları ya da işte dövizi nasıl kontrol edeceğinize dair. Ben de öğreneyim. Böyle bir şey de duymadım hani, beni geç, ne bileyim Atilla Yeşilada'dan, bir Mahfi Eğilmez'den falan böyle bir şey duymadım. Böyle bir formül bilmiyorum. Yani bilen beri gelsin bize de anlatsın. Maalesef kur da kontrol altında değil. Kuru kontrol altında tutmaya çalıştık. Uzun zamandır, 2,5 senedir uğraşıyoruz. Milyarlarca doları bu uğurda heba ettik, piyasaya saçtık ve onun da acı reçetelerini halka ödettik.
Ha, heba ettik.
Kambiyo vergileri koyduk, swapları zorla kapattık, işte bankalara rasyo zorunlulukları getirdik.
Bir sürü sıkıntı.
Bunların hepsinin yansıması da sonuçta hane halkına oldu.
Yani.
Ve kontrol edemedik farkındaysan.
Şimdi de bıraktık o zaman.
Şimdi ben en sonunda şunu anlatayım. Temel olarak ne anlıyorum bu mesajdan? Yaklaşık 3 ay önce falan 6.85'lerdeyken bir şey demiştim. Galiba dolar satarak döviz baskılama işinden vazgeçtik, cephane bitiyor diye. Ve o günden sonra da hızlı bir artış gerçekleşti.
Artış geldi.
Bu açıklamalar ve son dönemde 200 baz puan artış, üstüne BDDK'nın swap'ı genişletmesi, üstüne
Bankaların
rasyolarında düşüşe gitmesi o ve en sonunda da kambiyo vergisinin tekrar binde 2'ye çekilmesi gibi hamleler o söylemi destekliyor durumda.
tekrar binde ikiye.
Galiba yavaş yavaş ucunu bırakıyoruz ya da bıraktık.
Anladım.
Ve bence doğru olan bu.
Yani çok müdahale edemiyoruz. En azından elimizdekinden olmayalım. Değil mi?
Aynen öyle. En azından yaşayacağımız darbeyi yiyelim. Kur nereye gidecekse gitsin, ona göre ayağımızı denk alalım.
Aynen. Yani cebimizdeki kalsın en azından bizde ki yarın bir gün kullanabilelim yani.
Bir miktar da yani Merkez Bankası da bu kadar sıkışmasın.
Aynen öyle.
Herkes de ona göre önlem alsın. Üretim yapacak adam, sanayici ona göre üretim yapsın.
Evet.
Başka çareler arasın. Ucuza mal etmeyi öğrensin. Fakirlik adamı sihirbaz yapar, mucit yapar, biliyor musun?
Aynen, aynen öyle.
Yani
<laughs> Bütün başarılar zaten imkansızlıklardan doğar yani.
imkansızlıktan doğru.
<laughs>
Aynen öyle. Ben istemiyorum ki doları bırakın 12-13'e gitsin. Ama olacak neyse olsun, çünkü baskılama bizim işi çözmüyor. Sadece acıyı dindirip büyük, evet, süreyi sonu belki geciktiriyor.
Süreyi uzatıyor. Evet.
Ama sonunda yaşayacağımız şey yine belli. Ve ben burada üzülüyorum. Çünkü ben kura bakmıyorum diyen kişi bakan. Yani kelimesel olarak bile şaka gibi.
Bakması lazım yani.
Yani bakan burada bakmayan.
<laughs>
Şimdi bak diye oradasın ya.
Evet.
Sen o kura bak diye o yetkiyi verdiler sana. Ben ona bakmıyorum. Biraz orada garip duruyor.
Taviz.
Maalesef ben bakıyorum, sen bakıyorsun, sizler bakıyorsunuz ve bakan da bakmak zorunda.
Herkes bakıyor. Bakmak da zorundayız.
Ya ben ona bakmıyorum dese bakan bana burada oturup derim ki peki dış borcu gazoz kapağıyla mı ödeyeceğiz? Yanlış mı?
Narenciye mevsimi var, oradan toplayabiliriz.
<laughs> Bilmiyorum abi. Yani sanırım bu biraz sakinleştirici mesaj vermek için söylenmiş şeyler.
Belki olabilir, evet.
Çok gerçekliğini açıkçası gerçekse üzülürüm çünkü gerçek de olmadığını biliyorum bu arada. Bakan da inan ki yani günde 8-10 sefer en azından bakıyordur.
İyi. <laughs>
Varsa sorularınızı yazmayı unutmayın. En başta yaptığım hatırlatmayı tekrar yapayım. Bitlo.com sponsorumuz. Aşağıda linki mevcut yorumlarda ve açıklamada. Oradaki referans linkinden tıklayarak üye olan ilk 200 kişiye 5 Ripple hediye ediliyor. Bence bu fırsatı kaçırmayın. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum.
Abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. İlla yeni <laughs> İlla vardır.
Abone olmayan var mıdır hala bize? Evet. Teşekkürler dostlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.